Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz Bybit borsasının daha önce birçok etkinliğinden bahsetmiştik. Yine güzel bir etkinliği var. Ondan bugün bahsedeceğiz sevgili dostlar. Hot Token Harvest dediğimiz bir etkinlik var sevgili dostlar. Henüz Bybit üye değilseniz aşağıdaki linklerden üye olup KYC bir doğrulamanızı yapıp ve yine aşağıda verdiğim linklerden bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Sayfaya ulaştıktan sonra şurada Register Now yazıyor sevgili dostlar. Tabi etkinliğe de kendimizi kayıt ettirmemiz lazım. Sınırlı süreli bir etkinlik sevgili dostlar. Bakalım ödülleri neymiş. Tabi belli görevler var. Bu görevleri yaptıkça da ne yapacağız sevgili dostlar? Çekiliş hakkı kazanacağız. Çekiliş hakkı kazandıkça da şu aşağıdaki Spin Now, çarkıfelek dediğimiz alandan da çevireceğiz sevgili dostlar. Çevirdikçe de işte burada bakın 30 tane XPL, 15 tane BART, 20 tane 2X, 2000 tane ZBT gibi. Tabi bu çarkta sürekli ödüller değişiyor sevgili dostlar. Bunlardan kazanacağız sevgili dostlar. Eğer arkadaşlarınızı davet ederseniz her davet ettiğiniz arkadaş için de 2 tane çekiliş hakkı kazanacaksınız sevgili dostlar. Spot'da alım satım yaparsanız, spot işlemlerde alım satım yaparsanız da 15.000 dolar civarında bir spot işlemde alım satım yaparsanız da yine bir çekiliş hakkı kazanacaksınız sevgili dostlar. Vadeli işlemlerde de 50.000, 250.000, 500.000, 1 milyon, 5 milyon diye gidiyor. Ne kadar çok vadeli işlemlerde yaparsanız o kadar da çekiliş hakkı kazanacaksınız sevgili dostlar. Nereden baksanız 13'e yakın çekiliş hakkı verecekmiş sevgili dostlar bir kullanıcıya. Tabi görevleri yaptığınız sürece, yani toplamda 13 tane kazanma şansınız var sevgili dostlar. Güzel bir etkinlik. Zaten kripto parada alım satım yapıyorsanız burada da ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Bybit'i kullanarak bu çekiliş haklarından da yararlanabilirsiniz. Hemen demin bahsettiğim işte arkadaşınızı davet et. Spot'ta 15.000 dolarlık işlem yap. Mesela Spot Trading'de 50.000 doların civarında yaparsan yine bir çekiliş hakkı diye gidiyor. Böyle aşağıya doğru baktığınızda tüm çekiliş hakları ne isteyen verdiği yazıyor sevgili dostlar. Yani zaten biz hani alım satım yapıyorsak, işte vadeli işlemler kullanıyorsak burada da Bybit'i kullanarak ne yapabiliriz sevgili dostlar? Şansımızı bu konuda arttırabiliriz sevgili dostlar. Toplam 13 taneye kadar çekiliş hakkı sahibi olma şansımız neymiş sevgili dostlar? Varmış sevgili dostlar. Gerekli tüm linkleri ve detayları aşağıda bırakıyorum sevgili dostlar. Oradan ne yapabilirsiniz? İnceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.